Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Adana Kuş Pazarı'ndayım. Pandemiden sonra sistem tamamen değişmiş. Adana Kuş Pazarı'nda tavuklar, köpekler, kediler, işte kanatlı hayvanların hepsi mevcut. Hepsini sizler için göstereceğim. Yeni bir sistem yapılmış. Normalde uzun bir yola kurulmuştu ama yeni sistemde gördüğünüz gibi kapalı bir ortam hazırlanmış. Bakalım içeride neler var. Yine girişte tantunicimiz var, ciğercimiz var, kebapçımız var. Sol tarafta. Yemek bölümü sol taraf arkadaşlar. Bir de yine girişe tuvalet koymuşlar sanırım. Yine hırdavatçı var. Ama sistem değişmiş. Tek bir yol değil arkadaşlar. dört beş tane yol yapılmış. Baştan başlayalım o zaman. Mağaza usulü olmuş arkadaşlar. Sıra sıra ve aşırı derecede kalabalık. Pandemiden sonra durum bu. İlgimi çekenleri sizlerle paylaşacağım ve fiyatlarını da soracağım. Mini minnacık tavşanlar var. Bu tavşanlar ne kadar ustam? Yavrusu yirmi beş, yetişkini? Yavrusu yirmi beş lira, yetişkini yetmiş beş. Burada hemen bir hayvan grubumuz var. Maşallah hepsine. Kocaman bir kangal var. Burada brahmalar var. Ustam brahmalar ne kadar? Efendim? Tanesi üç yüz lira. Brahmalar tanesi üç yüzmüş. Burada da farklı türler var. Hindimiz var, karma köy tavukları var, yumurtacı tavuklar var. Kazlar var, ördekler var.
Bak baba bana biz para almıyor.
Kolay gelsin ustam.
Sağ ol baba, hoş geldin baba.
Bu habeşler ne kadar abi?
Abi büyükler altmış beş lira.
Büyükler altmış beş lira, yavrular?
Yavru da olan olan bir küçüğü kırk lira, otuz beş lira.
Evet, kırk lira, otuz beş.
Şunlar otuz beş lira.
Bu Malezya serama mı?
Evet abi.
Ne kadar abi?
Bu çifti beş yüz lira.
Çifti beş yüz.
Bu tam orijinal Malezya değil. İkinci kademe.
Evet.
Burada var. üç altı bir kunluk.
Bunlar ne kadar?
Bunlar da bin lira abi.
üç artı bir bin lira.
Evet abi.
Bıldırcınlar ne kadar?
on beş lira tanesi.
Tanesi on beş lira. Hepsine maşallah usta.
Allah razı olsun. Aşağıda bırakmalarım var abi. dört tane, beş, dört, beş tane kaldı. Yavru canım.
Ne kadar?
Tanesi yetmiş beş lira.
Tanesi yetmiş beş lira. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Ersin abi de geldi.
Burada civcivlerimiz var. Sanırım tür tür tepeliler var. Osmanlı fizan olabilir. Altta etlikler var. Usta etlik civcivler ne kadar? Etlik civcivler on lira.
Derdi bir şey diyor, ben işleyle uğraşıyorum.
Amrok değil mi bunlar? Amrok horozlar elli lira tanesi. Renk desen türü Plymouth. Yine burada da var. Tanesi elli lira. Burada beç tavukları var. Beyaz renkli. Yani tokat tavuğu ya da İran tavuğu deniyor. Ve kazlar var. İran tavuğu ne kadar?
İran tavukları yüz lira abi.
Tanesi yüz lira İran tavuğu. E, kazlar ne kadar?
Kazlar yüz elli lira.
Kazlar da yüz elli lira. Evet arkadaşlar. Daha birinci sıradayız. Ee, yaklaşık beş sıra var. Adana'nın en büyük hayvan pazarı, kuş pazarı ya da tavuk pazarı diye geçiyor. Ustam bu atakslar ne kadar?
Kaç tane alacağım?
Bu ördekler ne kadar?
Abi bu ördekler hepsi yumurtluyor, çok sayıda.
Adedi ne kadar?
Vallahi saymadım kaç taneydi ya tam. Say.
Fiyat olarak adedi ne kadar?
elli lira sana say.
elli lira. Ataksın adedi ne kadar? Ataksın adedi ne kadar?
O da kırk lira.
kırk lira. Bu ataksların adedi de kırk lira.
beş lira düşmüş.
Efendim?
Eskiden elli beş liraydı.
elli beş liraydı eskiden. Şimdi bu fiyat. Maşallah. Burada Osmanlı Sultan tavukları var. Tabi safkan değiller. Bu Osmanlılar ne kadar?
Sultan abi onlar. Tane elli milyon.
Tanesi elli lira.
on tane var.
Evet.
Alırken ikram yaparım.
Burada da ataks var. Usta tanesi ne kadar?
kırk lira abi.
kırk lira tanesi ataksların.
Ver kabar otuz beş lira.
Yarkalarda otuz beş yirmi beş lira. Yarkalar yirmi beş lira.
Burada da civcivler var. Kendini kurtarmış sanırım bir haftalık. Tanesi beş liraymış. Burada da rengarenk civcivler var. Gördüğünüz gibi. Bu rengarenklerin bunlar ne kadar tanesi? Bunların da tanesi iki buçuk lira. Burada harika desenleri olan bir sürü güvercin var. Zaten kuş pazarı olarak geçiyor. Harika güvercinler var. Bu kaz yavruları mı? Ne kadar kaz yavruları? kırk lira. Bu habeşler? Tanesi mi yüz kırk? Kazlar kırk lira arkadaşlar. Bunlar kaz yavrusu. Habeş'in tanesi de yüz lira. Burada habeş var.
Neyin? Habeş. He, kaz zannettim.
Bunlar ördek mi oluyor? Burada da ördekler var. Ne kadar ördekler? otuz lira. Maşallah kocaman kocaman otuz lira. Maşallah.
Adamı gördün mü sen?
Adana pazarı çok fazla büyük olduğu için yaklaşık bir kırk dakika video çektim. Bu yüzden parçalar halinde paylaşacağım. Bu part bir arkadaşlar. Part ikide görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.